Şş, sakın bağırma. Bir saattir içeri girmeye çalışıyorum. Sen üçüncü kata nasıl çıktın ya? Uçuyorum ben. Sana daha söylemedim mi? Arada uçarım. Ha kafanın uçtuğu belli de. Heh. Abi yarım saate indir beni buradan. Evin önünde bekleme. Dikkat çekmeyelim. Kimle konuşuyorsun sen ya? Beni buraya getiren aracın şoförüyle. Hani elektrik tamiri için araçlar var ya, vinçli. Ne? Söyle hemen geri gelsin. Annem çok kızgın. Vallahi seni burada görürse gözünün yaşına bakmaz, atar üçüncü kattan aşağı. Hadi ben kızayım diye yırtarım belki. Ya tamam, bir yere gittiği yok. Zaman gelince gelip alacak beni. Of Ayaz, Rüya bir gördüyse seni rezil olduk şimdi. Ya çekil, başka zaman konuşuruz. Ara adamı, ara çabuk gelsin. Öykü, kızım ben yatıyorum. Aa, <laughs> şey ister misin? Annem, annemin sesi. Kalk, kalk, kalk yürü, çık, çık. Öykü, itme. Öykü, iyi misin sen? Ha. <laughs> Hadi durma, atla aşağı. Nasıl atlayayım ben buradan? Ya atla diyorum sana, bir şey olmaz. Ya delirdin mi sen? Hani uçuyordun sen? Ne çabuk unuttun? Ya ne duruyorsun? Ara hadi adamı. Kolumu bırakırsan arayacağım. Öykü. <laughs> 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 geldi. Geldi. Mahvoldum. Ne oldu? Açmıyor mu? Sus. Yok. Duymuyor galiba. Hah. Bittik biz. Bu sefer sahiden bittik. uyuyordum anneciğim bir şey mi oldu? Yo öyle sufalar ister misin diye sorayım dedim. Allah Allah niye cam açık bırakıyorsun? Cık. Eh be anneciğim yine indirmesin yorganı yerlere. İyi geceler. İyi geceler anneciğim. Çabuk şu adamı ara. Ya nasıl arayacağım ben buradan? Çık çık hadi çabuk. Baya iş gelmiş, gitmiş. Yani tek çıkışım bu kapı. Aman ne güzel. Bence de. Ee, yani biz zaten konuşmak için buluşacaktık. Bak baş başayız işte yüz yüzeyiz. Hadi konuşalım. Ne konuşacaktık ki? benim aklımda şu anda sadece bir şey var. Unuttun mu yoksa? E yok artık ya. Yani şu pansiyondaki kırmızı ip meselesi işte. Sen biraz balık falan ya bence. Yani hafızan zayıflamış. <gülüyor> ne gülüyorsun? Sazan gibi atlıyorsun her şeye. Sen bana Hı. uyuz diyorsun ya. Ben de artık sana sazan mı desem? Sazan, sazan. Anne, odamda yabancı bir adam var. An Şş, tamam sus. Hem yabancı ne demek ya? Ayaz var diye bağırsana. Bana avuçluk isimler takarsan ne olacağını anla diye iman yaptım. Tabii biraz dolaylı oldu. Yani istersen baştan açıklayayım. Anladım canım. Sazan, balık, balık hafızası olayı, verdim beni. Ayaz da kim dedin? Yabancı oldum. Aferin, bağlantıyı çözmüşsün. Hayret vallahi. Senin kafanın nasıl çalıştığını artık çözdüm. Tamam, itiraf ediyorum birazcık geç oldu ama artık tamamen çözdüm. Aklından geçeni yüzünden okuyabiliyorum. Gözlerinden. Bunu yapmayı da çok seviyorum. Ne oldu, şaşırdın? Etkilendin mi? ne ilgisi var canım? Ne etkileneceğim ki? Bir hikaye var. Daha doğrusu... ...kader inancı dedikleri bir şey. Birbirlerinin kaderinde olan... ...ve bir gün mutlaka evlenecek olan çiftler... ...serçe parmaklarından... ...kırmızı görünmez bir iple bağlanırlarmış. olan bu çiftler ne olursa olsun ne zaman olursa olsun bir araya gelip evlenirlermiş. Yani sen şimdi bizim... Evet mutlaka. Belki yarın ...belki bir dahaki sene. Öykü! Öykü uyan artık! Çocuğum bak dün de gitmedin... ...işe geç kalıyorsun. Öykü! Hazır mısın bak? Geliyorum. Annem üsesi mi o ya? Hop Aras kalk, kalk hadi kalk. Annem gel, çöp yerine geç hadi. Nehir ya? ya? Yatağın altı işte hadi. Koptu bu. Saklan hadi hadi saklan, saklan. Hadi. Niye ses vermiyorsun? Hadi giyin, hadi kahvaltı hazır. Gel bakayım Ver bakayım elini. Ne o parmağındaki? Ha bu ip. Bu şey ya. Hani ben görmeye başladım ya. E, oradan kalmış. acele et dedik de bu kadar demedik. Banyoda giyineyim dedim ben. Aa! Hatta sen de gel kahvaltıya bak bakalım. Eksik vardır anneciğim. Hadi. Bak ben geliyorum. Ya Öykü, ne zaman çıkacağım ben buradan? çıkarmayacağım seni. Orada bakacağım sana. Nasıl ya? Şaka mı bu? Yo, şaka değil. Çıkmayacaksın işte. Rahat değil mi orası? Hem hiç ayrılmayız işte. Oh mis. Yaşar gideriz atlı E, ee, iş ne olacak? Ha, sana kurarız buraya bir ofis. Ha, bir de bilgisayar attık mı? Daha ne olsun? Sen takma kafana bunları. Ya Öykü, annem beni burada yakalamadan çıkar beni şu evden. Ya sen uçmuyor muydun? E pencereden kuş gibi uçar gidersin işte. Öyle gelmedin mi sen de? Ben sadece geceleri uçarım. He, o zaman havanın kararmasını bekleyeceksin. <laughs> hadi hadi gir bakayım sen yerine. Aa, ben annem bir şekilde yollarım. Sen de çıkar gidersin işte. Hadi sok kafanı, sok. Hadi. Oğlum otursana düzgünce et kahvaltını hadi. Ben yemeyeceğim. Ne demek yemeyeceğim canım? Olur mu öyle şey? Geç otur. Günaydın. <laughs> Yapma ya. Hadi ben çıktım. Ablacığım biz seninle dışarıda yapalım mı kahvaltımızı? Sen git kocanla kahvaltı yap. Hem ne işin var hala bu evde? Cem! Ne biçim konuşuyorsun sen ablanla? <laughs> ne bu tavırlar böyle? Cevap ver bak lafım bitmedi daha nereye gidiyorsun? Okul anne nere olacak? Akşam devam edersin lafına. Aa, Allah! Tavırlara bak. Görüyorsun değil mi? Yani o melek gibi çocuk gitti, yerine bir canavar geldi ya. anneciğim benim ya, sen çok dertlenmişsin. Ya bizim böyle ana kız bir konuşmamızın zamanı gelmiş. Biz seninle bir çıkalım. Hadi kalk. Nereye çıkacağız canım? Otur şurada konuşalım evde işte. Ya Anneciğim benim canım bak bunu almışsın belli. Ben de çok daraldım zaten. Biz deniz kenarında bir yerlere gidelim. Deniz havası iyi gelir bize böyle içimize çekeriz. İyi madem iyi. Dur şu sofrayı toplayayım iki dakikada. da. Kalsın e, belki kuşlar yer. Ne kuşu? E, aman e, yani e, oyalanmadan biz çıkalım. Gelince toplarsın. Niye bağırıyorsun sen? Duyuyorum ben seni. Ba bağırıyor muyum? Demek ki benim kulağıma bir şey olduysa duyamıyorum galiba. Aman hadi hadi. Oo internet fenomeni. Şirketin yolunu buldun demek sonunda. Ya bak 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 tıklandıkça havası artmış selam bile vermiyor. Ne alakası var olacağın ya? Sen sanki doğru düzgün bir selam verdin de biz vermedik. Aman aman. Ünlü olunca böyle atarlı olmuyor herhalde. Monika Hanım'a atarlanırsın. Gelir gelmez beni görsün dedi. <laughs> Kızım, geldi seninki Monika hanımın odasında. İyi. Maşallah kızıl. Ya bu ne sakinlik? Meditasyona falan mı başladın sen? Bakmış zaten senin koleksiyon çalındı diye. Yani bu kulaklar neler duyuyorsan üzülme diye söylemiyorum. Ne yapayım olacak? Canım sıkkın. Ay yakışıyor mu sana karalar bağlamak böyle ya? Yani söylemekten dilimde tüy bitti. Bırak artık Mete'yi çıkar kafandan. Öyküye odaklanman lazım öyküye. Haklısın. ki bana bir cevap ver. Bu koleksiyonu sen mi çizdin? Şeyma neden seninle konuşmamı söyledi? Ya şimdi ben ondan önce size dün nezarethaneye düştüm ya onu anlatayım mı? Vallahi Monika böyle çok ilginç bir tecrübeydi. Polis kıyafetlerine falan da baktım. Onlara acaba böyle değişik tasarımlar mı yapsak? Neler anlatıyorsun sen delirdin mi? Yok doğal halim benim. Tanıyorsunuz beni. Şeyma ile aranızda neler oluyor? Neden seninle konuşmamı söyledi? Ha? Şapkalar içinde kafamda bir şeyler var tabi. Böyle üniformaya uygun daha modern tasarımlar. Öykü yeter. Bu koleksiyondaki çizimler senin mi değil mi? Şeyma'nın. Peki. Senin evinde ne arıyorlardı? Ben istedim Şeyma'dan onları bakmak için. Sonra baktım. Onlar çok güzel. Benimkiler yanında biraz kötü kaldı. Ben de yırttım attım kendiminkileri. Demek bana verdiğin sözü tutma zahmetine bile girmedin yani. Ya Öyle söyleyince kulak kötü geliyor tabi ama peki buna nasıl geliyor kulağına? Benim artık sana öğretecek bir şeyim kalmadı. Bundan sonra sadece şeymanın nasıl sanırsın benim için. Çıkabilirsin. Peki. E, masama bir Asya sütlü kahve istiyorum. <laughs> ah, sütü ısıtmayı unutma. buraya gelene kadar o kahve bayağı bir soğudu canım ya. Yani bu yavaşlık olmaz. Elimden bu kadarı geliyordur belki. Yeteneksizim diyorsun yani. Ha, ne yapıyorsun be? Ben bir şey yapmadım Şeyma, kendin çarptın. Ah! Ya bir de beceriksizliğin yüzünden beni mi suçluyorsun? Bilerek yapıyorsun değil mi? Bana işkence olsun diye. Ben bakıp gidip ondan sonra meydan sana kalsın diye yapıyorsun. Bana bak, Doğru düzgün konuş benimle, haddini bil. Ben senin patronunum. Yalnız nasıl patron olduğunu ikimiz de biliyoruz değil mi? Burada rol yapmanı gerektirecek kimse yok Şeyma'cığım. Hatta ben de yok. Ha, illa konuşacağım diyorsan kendi kendine konuşabilirsin. En çok deli derler. Sana gidebilirsin demedim. Öykü, Öykü! <laughs> Sana kiminle dans ettiğini göstereceğim. Ya gittiğini sanıyorsun ha? Öyle mesai saatlerinde kafana göre gel git yapamazsın. Rahat bırak beni. Oldu canım. Başka bir arzunuz? Ben Mete ya da Ayaz değilim tamam mı? Beni öyle parmağında oynatamazsın. Eyvah eyvah. Kızıl'ın gözü fena dönmüş. Kıyamet geliyor diyor. Bak düzgün konuş benimle. Hiçbir şey bilmiyorsun. Neyi bilmiyorum ya Ükü? Bal gibi gözün Mete'deydi. Hatta Ayaz'ı da kullandın ona ulaşmak için. Sen bu saf ayaklarınla herkesi kandırabilirsin ama o numaralar var ya o numaralar. Onlar bana sökmez canım. Yeter be yeter. Senin bana bu şekilde davranmana izin vermeyeceğim ben. Ben sana istediğim gibi davranırım. Çünkü ben senin patronunum. Ve sen benim için çalışıyorsun. Artık çalışmıyorum. Duydun mu? İstifa ediyorum. <laughs> Çok güzel sen de kabul ediyorsun ha? Ben kazandım. Senden her zaman daha iyi olacağım Öykü. Ve istediğim her şeyi elde edeceğim. Hatta senin istediğin her şeyde. Her şey değil. Hadi karıcığım. Gidelim orada. ...olmasan kül kedisi gibi çıkacaktım orada. Ama ben geldim değil mi? Sen de prenses gibi çıktın. Boş ver Şeyma'yı falan. Bırak kız kaçtığından delirsin. Delirsin. Hak etti. Ama sen de ağlama ya. Öykücüm yok mu böyle bak? Ben ağlattım zannedecekler sonra. Hadi gül biraz. Gül. eğer moralin yerine geldiyse sana evdeki problemden bahsedebilirim. İşte yeni sorunumuz bu öykücüm. Akşama dört dörtlük bir masa hazırlamamız gerekiyor. Bizim hizmetli hanımın annesi rahatsızlanmış. O yüzden gelemiyor. Anlayacağın iş başa düştü. Önemli değil Mete ya. Keşke bütün sorunlarımız bunlar gibi olsa. Sen korkma, ben hallederim. Önder Bey'e mahcup olmayız. Tamam, çok güzel. O zaman sen başlaya dur. Ben de bir elimi yüzümü yıkayıp geleyim. Mete. Biz bu öpücük mevzusunu unutalım, olur mu? Ben seni anlıyorum. Sen durumu kurtarmak için yaptın. Ama biz sadece iki iyi dostuz. Değil mi? Selvi'nin kırılan tüm parçalarını yapıştıracağım. Göreceksin bak, eskisinden de sağlam olacak. Affedeceksin beni. <laughs> <laughs> ah ne yapıyorsun sen? Ya onların benim parmağım kadar olması lazım. Kolum kadar değil. Ne, ne yapayım? Söylüyorum ama o kadar olabiliyorlar. Bak, iç malzeme az koyarsak zaten onlar ince olur. Hı. Evet. Bak gösteriyorum. Hı. Azıcık. Azıcık. Az. Sonra sarıyoruz böyle. Hı. Ya, nasıl yaptın ya bunu? Bak göstereyim. Bak şimdi uzat parmaklarını. Bir bakayım. Hı. Evet. Devam et. Aferin çok güzel oldu. Sosun gibi. Ya tutmuş işte bak. Ya iki ayağımız babuca girdi Mete. Hayır, zaten adama kötü şeyler söyleyeceğiz yemekte bir de üzerine kötü yemek. Hiç şansımız yok. Hiç merak etme, tatlıdan kurtarırız çünkü onu hazır aldım. Tabii Önder ve tatlıya kalırsa. Aa bak aklıma ne geldi? Acaba tatlıyı önden mi versek? Hem zaten tatlı yönden yiyince daha az kilo aldırıyor ya, ...öyle deriz. <laughs> Sen merak etme, her şey yolunda gelecek. Şunun bir tadına baksana, bakalım nasıl oldu. <laughs> bakalım, bakalım. Oh, oh, çok yandı, çok yandı. Mmm. <laughs> Hmm. Oh. Artık ne kadar güzel olduysa bak parmaklarını yiyor. Ya bak git buradan lütfen. Senin yüzünden yakalanacağım ben. Vallahi kötü bir niyetim yok benim. İçerideki kızı çok seviyorum ama onun yanına gidemiyorum. O yüzden buradayım ben. Bak benim de bir köpeğim var. Gerçi senin yanında köpecik kalıyor ama. <laughs> ya sus! Ne oluyor ya? Aa, bir dakika ya. Ben Burcu'yu çağırmıştım. Geldi, iki işin cundan tut demiştim. Geldi de muhtemelen. Hı. Hmm. Ee, dur bir ben bakayım. Koş. <laughs> Dönüme et. Yok bir şey ya. Bizim köpek kulübeden çıkmış öyle kendi kendine havluyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.